Ne oldu? Ne oldu?
Sanırım elimi ezdim. Biraz geçince kaçarız.
Sanırım orada biri var. Bir kız ve bir erkek var. Ama onları net göremiyorum.
Vikrant, burası çok tehlikeli. Biri bizi görebilir. Hemen, hemen gitmemiz gerek.
Saloni, başka çaremiz yok. Elimdeki acı geçene kadar seni taşıyamam. En iyisi bir süre burada saklanalım. Ağrım geçer geçmez gideriz.
Güvenlik kamerasından bakayım. Ne? Saloni? Bu Saloni. İyi ama Saloni'nin yanındaki o adam da kim? Üstelik maske takmış. Burada ne oluyor böyle?
Bir süre şurada saklanalım. Ağrım geçince kimse fark etmeden gideriz. Gidelim.
Hey, neden o köşeye gidiyorlar? İyi de burada ne işleri var? Kesinlikle bir şeyler oluyor. Ama neden Saloni? O öyle bir insan değil. En çok da yanındaki maskeliyi merak ediyorum. Kim olduğunu öğrenmem gerek. Bu çok tuhaf.
Lakshmi, yine koruyucu meleğim olarak hayatımdasın. Beni bir kez daha kurtardın. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Sen bunu nasıl hissediyorsun? Ne zaman tehlikede olduğumu nasıl anlayabiliyorsun? Ya da ne zaman başımın dertte olduğunu? Bütün bunları nasıl biliyorsun sen?
Bilmiyorum, ben sadece neler olacağını hissediyorum.
Bu ne demek biliyor musun sen? Ve neden olduğunu?
Hayır, sebebini bilmek istemiyorum. Senin iyi olman bana yeter.
Lakshmi. Lakshmi. Biliyorum. Seni bana kader getirdi. Şurası bir gerçek ki sadece senin sayende hayattayım ben.
रब से मिला एक अयान बन गए, ख्वाबों का मेरे मकान बन गए।
Hiçbir şey anlayamıyorum. Derin bir uykudaydım. Peki o hırsız bana neden saldırdı? Bir şeyler çalıp gitmeliydi. Niye saldırsın ki? Bakınca gördüm. Bana bakan kesinlikle onun gözleriydi, evet. Hastanede gördüğüm o gözler, hırsızın gözleriyle aynıydı. Evet, aynı gözler, evet. Artık bundan eminim. Kesinlikle aynı gözlerdi. Ve bu, hastanede beni öldürmeye çalışanla hırsızın aynı kişi olduğu anlamına geliyor, evet.
Otur.
Bu görüntüyü kaydetmeliyim. Eğer görüntüyü alırsam kanıt olarak durabilir.
Vikrant, çantayı getirdin mi?
Hayır. Rishi'nin odasında.
Yani çantayı orada bıraktın öyle mi? Yani herkes eve bir hırsızın girdiğini düşünecek değil mi? Hiç kimse bunu öğrenmeyecek. Artık bu dertten kurtulduk öyle değil mi?
Hayır. Hayır, onu öldüremedim.
Onu öldüremedim de ne demek? Yani Rishi'yi öldürmedin mi?
Vikrant? Evet, bu Vikrant. Vikrant Saloni ile mi beraber? Saloni meğer numara yapıyormuş. İyi ama burada ne arıyorlar?
Hayır. Lakshmi oraya geldi ve bir kez daha hayatını kurtardı.
Rishi'yi öldürmeye gelmişler. Ama Lakshmi Rishi'yi kurtarmış. Yani Rishi'ye hiçbir şey olmadı. Ölmemiş. Ama bunu Saloni ve Vikrant'ın yanına bırakmayacağım. Ama Rishi'yi neden öldürmek istiyorlar ki? Yani demek oluyor ki Rishi'nin Vikrant hakkında söylediği bütün her şey doğruymuş. Vikrant'ın hayatında başka bir kadın var. Hem de bu kadın yabancı değil, Saloni.
İğrenç, aman tanrım. Meğer Rishi her şeyi öğrenmiş. Ama sanırım kadının Saloni olduğundan haberi yoktu. Onları kendi gözlerimle gördüm. Olamaz. Meğer o kadın Saloni'ymiş. Bu gerçekten iğrenç. Vikrant çok aşağılık bir adammış. Rishi haklıydı. Bu yüzden Rishi'yi öldürmeye çalıştılar. Bunu onların yanına bırakmayacağım. Benim Rishi'mi öldürmeye çalıştılar. İkisinin de defterini ben düreceğim. Hikayelerinin sonunu ben yazacağım.
Bu kimin çantası? Rishi'nin böyle bir çantası yoktu. Rishi,
Evet.
bu senin çantan mı?
Hayır, bu çanta benim değil. Para, para.
Para.
Peki bu... Bu hırsıza ait olabilir mi?
Evet, bu kesin hırsızın çantası.
Hırsızın çantası mı? Hangi hırsız çantasını bırakır ki Lakshmi? Lakshmi, benim bildiğim hırsızlar...
Tamam, boş ver. Bunu yarın ilk iş olarak karakola götürelim.
Tamam, olur tamam.
Şimdilik burada kalsın.
Evet. Evet, evet kalsın.
Ben onu bir yere saklarım. Ortalığı da temizlerim.
Tamam.
Eğer iyiysen ben de gideyim artık.
Evet, evet ben iyiyim. Sorun yok. Ben buradayım. Dur bekle biraz lütfen. Bu, burada kalır mısın Lakshmi? Lütfen Lakshmi, lütfen. Bak böyle bir olaydan sonra seninle konuşmak bana iyi geliyor. Lütfen gitme.
Rishi, hayır. Bunun zamanı değil.
Hayır, bence tam zamanı. Daha iyisi olamazdı Lakshmi.
Demek istediğim, şimdi bunun vakti değil.
Hey Lakshmi, lütfen biraz dursana lütfen.
Rishi,
Şimdi kalmalısın, tamam mı? Bak herkes uyuyor zaten, evde tam bir sessizlik var. Kimsenin bundan haberi olmaz.
bu yüzden doğru zaman değil dedim ya. Çok geç oldu. Eğer biri bizi görürse ya da odanda olduğumu öğrenirse ne olur düşündün mü? Ayrıca insanların sürekli hakkımızda konuşmasını istemiyorum. Ayrıca bu benim yetiştirilme tarzıma uymuyor. Şu anda konuşmak istemiyorum.
Beni dinle. Tamam. Tamam, başkalarının ne düşündüğü umurumda değil. Ne kadar iyi biri olduğunu biliyorum. Lütfen Lakshmi. Bu çok önemli. Seninle şimdi konuşmam lazım. Seninle o hırsız hakkında konuşmak istiyorum ben. Sanırım o hırsızı tanıyorum Lakshmi. Evet.
Hırsızı tanıyor musun?
Evet tanıyorum. Bu yüzden senden biraz kalmanı istiyorum. Anlatacağım bazı şeyler var. Lütfen, lütfen otur. Bu, bu çok önemli. Lütfen gel.
Hayır, olmaz. Oturmayacağım. Yani şu anda seninle konuşmak istediğim en son şey Rishi.
Hayır, bekle, bekle. Bir dakika dursana, en azından beni bir dinle.
Rishi!
Yarın asla konuşamayız çünkü bunu unutacağını biliyorum ben, tamam mı? Lütfen. Lütfen iki dakika beni dinle, hayatımla ilgili. Bu söyleyeceğim çok önemli, lütfen otur. Dinle, sana daha önce de yine saldırıya uğradığımı söylemek istiyorum.
Daha önce mi? Ne demek?
Evet, sana sana doğruyu söylüyorum. Daha önce de saldırıya uğradım ben. Hastanede yatarken yine saldırıya uğramıştım ben.
Lakshmi mi geldi? O zaman Lakshmi seni görmüş olmalı. Aman tanrım, seni tanımış Vikrant.
Hayır, öyle bir şey olmadı Saloni. Beni tanımadı. Maske takıyordum. Maskeyi benim taktığımı bilseydi mutlaka çıkarırdı. Hırsızlık için oraya geldiğimi düşünmüş olmalı. Ama yine de onlara yakalandım.
Yakalandın mı? Yani birbirinize çok yakındınız öyle mi?
Hastanede nasıl saldırıya uğradın? Ne zaman? Ben oradaydım. Nasıl olur da bunu bilmem?
Ben de bilmiyorum Lakshmi. Tek bildiğim orada saldırıya uğradım ve sana yalan söylemediğim, tamam mı?
Ama bu nasıl olabilir? Ben hep oradaydım. Aksine, aksine sen saldırdın Rishi. Hemşire sana iğne yapmaya geldiğinde birden saldırıp onu öldürmeye çalıştın.
Evet, babaannem de öyle dedi. Evet, öyle yapmışım ama sana doğruyu söylüyorum. Hastanede saldırıya uğradım Lakshmi. Her kimse beni öldürmeye çalışmıştı. Doğruyu söylüyorum, inan bana lütfen.
Bilincin yerinde değildi. O zaman saldırıya uğradığını nereden çıkarıyorsun Rishi?
Bak inan bana, ben de bilmiyorum Lakshmi. Bilmiyorum, tek bildiğim birinin odaya girdiği ve yüzünde ameliyat maskesi takılıydı. Bu nedenle yüzünü göremedim ama gözleri, evet evet gözleri, evet gözlerini net bir şekilde gördüm ve onları gerçekten iyi hatırlıyorum. O hastanedeki adamdı. Gözlerini unutmam mümkün değil. Evet, beni hastanede öldürmeye çalışan adamla buraya gelen hırsızın gözleri tamamen aynıydı.
Rishi, bütün bu söylediklerinden inan bana hiçbir şey anlamıyorum.
Ama doğruyu söylüyorum Lakshmi, o gözleri unutmam mümkün değil. O hırsızın gözleri saldırganın gözleriyle aynıydı. İnan bana, bak doğruyu söylüyorum.
Rishi nasıl olur? Senin bilincin yerinde değildi. Kendinde değilken o adamın gözlerini nasıl tanıdığını çok merak ediyorum doğrusu. Nasıl? Buraya gelen her kimse bir hırsızdı, öyle değil mi? Aynı hırsız neden hastaneye de gelsin ki?
Haklısın. Bak bu doğru işte. Kesinlikle. Hırsız niye hastaneye gitsin ki? Orada işi yok. Eminim beni öldürmek için oradaydı. Buraya gelen hırsız bir şeyler çalmak için gelmedi. Beni öldürmek için geldi. Beni öldürmek istiyor.
Sana söylemiştim Vikrant. Rishi'nin ne zaman başına kötü bir şey gelecek olsa Lakshmi bunu bir şekilde öğreniyor. Gökten düşer, yerden biter, hiç fark etmez. Ama bir şekilde oraya ulaşır.
Bilmiyorum ama oradaydı. Sonra Rishi uyandı ve biz kavga ettik. Sonra da fırsatını bulup çıktım.
Bu demek oluyor ki uğruna bu kadar risk aldığımız, hayatlarımızı tehlikeye attığımız görev başarısız oldu. Ayrıca yakalanma riskimiz de var.
Hiçbir şey ters gitmeyecek. Sen endişelenme, tamam mı? Bu gece Lakshmi gelmeseydi ölecekti. O hayatta olduğu sürece rahat edemem. Ne pahasına olursa olsun ölecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.